Başlığı gördünüz. Neyin intikamı aga dediğinizi duyar gibiyim.
Evet arkadaşlar, iyi akşamlar, güzel bir hafta sonu diliyorum. Buradan bazı çocuklarına bir iki çift laf etmek istiyorum.
Bildiğiniz üzere bizim San Marino adlı ülkemizin bir milli takımı var. <laughs> Bu adamlar ya şu tiplere bak ya. Lan oğlum kalecimiz kasap mıymış neymiş onu ben bilmiyorum. Araştıracağım. Bakın Arnavutluğa iki sıfır, Andorra iki sıfır, Estonya iki sıfır, Yeşil Burun Adaları, Malta, İzlanda, Macaristan, İngiltere'ye on sıfır.
kırk dokuz yanlış, elli yanlış, elli bir yanlış.
Bizi yenenleri sahada gömeceğiz. Ama futbol sahasında değil, savaş sahasında gömeceğiz. Abi gol bile atamıyoruz ki bak. Cebeli Tarık'a bir sıfır yenilmişiz. Güney Kıbrıs'a dört sıfır yenilmişiz. Rusya'ya beş sıfır, Kazakistan'a üç sıfır, Litvanya iki bir. Lan Litvanya'ya gol atmışız. Helal lan size. Bloody Europe modundayım. Modun ismi ne diye sormayın arkadaşlar. Şimdi şöyle liste bir şekilde tekrar göstereyim size bakın. Osuruk efektiyle bir sürü. Gördünüz. Bu ülkelerden bazıları bizim klasmanımızda, <laughs> bazıları değil. Birleşik Krallığı en son alırız yani belki de. Oğlum Yeşil Burun Adaları'na iki sıfır yenilmiş San Marino'ya. Yeşil Burun Adaları haritada yok. San Marino olarak İtalya'nın içindeyiz. Yani buraları geçiyorum. Buraları artık dinlemekten bıkmış olabilirsiniz. Bu arada Liechtenstein'la yaptığımız maç sıfır sıfır bitmiş. İşte bak yani bir ülke ne kadar haysiyetli olabilir? Liechtenstein o kadar haysiyetli. Mükemmel. Abi Slovenya da çakmış bize. Kaç sıfır çakmış Slovenya? iki sıfırda onlar çakmış.
Hepinizi s**eceğim, zamanı var. Dert etmeyin, tasa etmeyin.
Andorra'ya da yenilmişiz. Andorra basit bir düşman. Andorra, ilk olarak Andorra ile başlayacağım. Onun için büyük devletlerle bir ilişkimizi geliştireceğiz. Manpower'ım otuz dört. Bayağı fazla hocam. Biraz geri al onu. En son İngiltere'yi alıp kafasını koparabiliriz. on sıfır ne lan?
Tecavüz ettiler bize yani.
Evet, manpower'ımız eksi yüzde. Sıfır olana kadar hızlandırıyorum ya da kırpıyorum. Yürü bakayım. Şimdi Liechtenstein'e bir müttefiklik imzalamak istiyorum da. O adam Monaco ile müttefik. Tamam gelin üçlü bir koalisyon. Şu üç tane geri zekalı
Üçgen biçiminde birbirimize takacağız.
şu anda ittifak arkadaşlar. Ama Monaco reddetmiş. Geri zekalı mısın kardeşim sen? Gel şöyle bir sen de bir ilişki geliştirelim. Aha bu ne? Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti.
Ben Türk milliyetçisiyim arkadaş.
Bu ne abi, deli misiniz lan siz? Fransa, Türkiye ile Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti ve Türk Suriye ile savaşta. Oğlum geri zekalı mısın, alamıyor mu? Heh. İlla hakaret etmek lazım arkadaşlar. Küfür de lisanın bir parçası. Küfür de.
Küfür de etmek lazım. Küfür de lisanın bir parçası.
Oha. Türkiye Fransa'yı kapitüle ediyor mu yoksa? Hadi oğlum. Kuzey Kıbrıs güneyden, Türkiye kuzeyden geliyor. Oha oha. Oğlum var ya. Fransa G G beyler. Fransa'ya mı saldırsak? Kardeş bir askeri erişim versene, bizden mi gocunuyorsun? bin dört yüz yetmiş iki okey misin? Geri zekalı herif. Fransa kapitüle olacak kanka bak. Ne vereyim abime?
Ne vereyim abime? Ne vereceksin bana?
sekiz bin dört yüz altmış bak bayağı verdim. Bak lütfen. Vermiyor köpeğin evladı.
dört yüz otuz milyon.
Dört yüz yetmiş beş.
beş yüz.
Beş yüz seksen beş. Bir milyar.
Aha, Nice kuruldu. Arkadaşlar lan bu bir kamera şakası mı? Allah'ım ya Rabbim.
Allahümme salli seyyidina Muhammed ya Rabbim ya Resulallah.
Fransa'nın güneyinden de oğlum bir sürü devlet kuruluyor. Güzel güzel güzel. Gelişmemiz için, intikam için her şey. Aa, manpower'ım artıya çıktı. Nasıl? Nasıl çıktı? Fransızlarla artı yüz on sekiz. Veriyor mu? Bak veriyor, gördünüz mü? Demek ki bunun da ilişkimin bayağı artması lazım. İtalya ile ilişkim artı doksan üçe kadar çıktı. E, veriyor mola kardeş. Verdi. Tüm paramla askerimi basıyorum. Eksiye geçtik. İlk olarak... Aa, niye buraya gidemiyorum ben? Oğlum sen liman, limanın yok mu senin gerizekalı? Yemin ediyorum ben böyle bir şey görmedim arkadaşlar. Vallahi billahi görmedim. Adamın limanı yok, çıkamıyoruz oraya. Benim manpower yine eksi yüzlerde.
Hocam ya.
Fransa bayağı bölündü. Mükemmel gözüküyorsun Fransa. Yalnız şu renkler biraz güzel olmamış. Oğlum bu şirket mi bu kim lan? Karman çorman oldu buralar. Asker bassam. İlk önce ben şöyle artı yüz on bir iken askeri erişimlerimi tekrardan soruyorum. Sayın arkadaşlar. Sordum. İki tane sorduk. İki tanesi de kabul etti. Mesela sen.
Ben.
Evet sen. Şimdi iki bin dört yüz ateşlesem kabul etti. Ticaret talep et. Kanka bu adam iki bin okey sanki ha. Güzel. Kanka üç yüz seksen dokuzda ben Andorra'yı tıkatırım. Gelin buraya. Ya ben niye gidemiyorum buraya?
Ya oğlum kafayı yiyeceğim ya.
Aptal mısın abi? Tamam. Allah belanı versin. Ben buradan çıkamıyorum. Para mı istiyorsun? Arkadaşlar ben buradan çıkamıyorum. İtalya ittifak olalım mı kanka? Kabul ettim. Mal. Ben şimdi buradan geçeceğim. Geri zekalı İtalya. Andorra'ya doğru yavaş yavaş. Şimdi bu adamdan geçebiliyor muyum ben? İttifak olalım gel kanka. Ha, bu geri zekalıları ittifak yaptım, geri kovarız. Sıkıntı yok. Şimdi Andorra'ya saldıracağım ya ben arkadaşlar. İlk intikam alınıyor. Savaş ilan et Andorra. Evet dört tur sonra savaşacağız. üç, iki, bir. Alıyoruz mu? Allah belanı versin. Heh güzel. İşte ilk intikam geldi. Fransa ve İtalya ile müttefik olmamız sizi şey yapmasın yani, bunları kullanmayacağız. Asker geçiş için kullandım enayileri. O zaman ben önümdeki notlardan sayın seyirciler, e, Andorra'yı çiziyorum. Denize ineceğim. Denize indikten sonra Malta'ya savaşımı ilan edeceğim. Tunus'ta müttefik. Ortalığı karıştırırım. Allah çarpsın ortalığı karıştırırım.
Aa, aa.
A few minutes later.
Ana menüye çık. Oyunu yükle. Ananı satayım.
Senin okuduğun mektebin
Tamam, sıkıntı yok arkadaşlar. Yeniden başlıyoruz. Sakin olun. Sıkıntı yok. Ya buralara yeniden başladım ama tak diye gideceğim bak. İzle.
A few minutes later.
İtalya sen birine saldıracağım mı ya birine? He? Birine saldırsana kanka. Arkadan bıçaklayayım seni bir. Şimdi ikinci hedefimiz Cebeli Tarık veya Malta olacak. Az önceki şeylerimize göre Malta zaten Malta'yı çıkartmak çok zor arkadaşlar. Bak burada kale yok ama buraya çıkartma atabiliriz. Bir deneyeceğim kanka. Bir deneyeceğim Malta'ya çıkmaya. Aha. Fransa İspanya savaşı var. İspanya şuradan toprak alırsa İspanya saldırırım. İspanya şunu alsana kanka. Aha. Kaç. İspanya'ya saldıracağım. Şöyle yapalım. Arkadaşlar şimdi riskli bir şey yapıyorum. Hazır olun. Şöyle dört yüzlük bir asker, full asker basacağım. Sonra ultimatom göndereceğim. Masallaşma talebi yapıp ultimatom yollayacağım. Reddetti ve savaştayız. Güzel. Abi ordum nerede?
Hocam ya.
Ordumu geri ver.
Askeri alma işlemi. Aldık. Gir. Hayır.
Toprağımı geri ver.
Benim ordum yine kayboldu. Ya oyun. Allah bin türlü belanı versin senin ya. Gel barışalım eşek. İspanya şimdi barışmaz. Biz boku yeriz.
Abi ben anlamadım.
Bu ne lan? Bosna Hersek ne alaka? Ben de bir barışır mısınız Allah rızası için? Barış tamam güzel. İttifak olabiliyor muyuz Fransa'yla? Fransa'yla ilişkim artı elli yedi. Aha bunlar savaşacak. Güzel. Savaşın bakayım abisi. Savaşın. Ben de o sırada şurada kurulayım. İsviçre İtalya savaşı başladı. İsviçre naneyi yedi. Aha İtalya Almanya savaşı. Fransa sen de girsene kanka. Vallahi gir bak. Almanya geliyor Almanya. Allah'ım şu anda bu bir işaret mi yoksa? Almanya geliyor. Korkanın çocuğu olmaz ya. Savaşı ilan et. on iki tur sonra gireceğim de bana toprak kalmayacak. Ultimatom yollamam lazım benim bu eşeğe. Ultimatom gel kardeşim gel gel gel. İtalya bana bir iki eyalet ver, denize sınırım olsun yeter. Allah rızası için ya. Başka bir şey istemiyorum hocam. Kanka şu üçünü versene ya. Şu biraz büyüyeyim be kardeş. Vermedi, savaşta mıyım? Savaştayım. Güzel. Şimdi umre zamanı arkadaşlar. Ben düşeceğim. Aha düştü, güzel. Ne koparabilirsem ki bunları almam lazım benim, deniz kıyısı. Mecburen kabul edecek. Güzel. İtalya'dan toprakları aldık. Almanya gerizekalısı da kusura bakmayın. Almanya'da adamı çok büyük bir şekilde saldı. Fransa'ya da ileride savaş olacak. İtalya'nın tekrardan dönüp vurabiliriz belki. San Marino intikamını almaya devam edecek gençler. Sakin olun siz. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Bence güzel geliştiğimizi düşünüyorum ben. Andorra'dan intikamımızı aldık bir. Cebeli Tarık, Malta ve Baltık ülkeleri. Baltık'ın üçü de bizi yenmiş.
Çıkmışsın yenmiş, çıkmışsın yenmiş, yenmiş de yenmiş, yenmiş de yenmiş.
Bak Litvanya bizi iki bir yenmiş. Litvanya gol atmıştık. Evet o güzeldi. Letonya bizi yenmiş üç sıfır. Estonya bizi yenmiş iki sıfır. Bunları